Düşünce özgürlüğünden tutukluluk sürelerinin sınırlanmasına, el konulan pasaportların iadesinden hukuktan nefsi sınavına kadar pek çok düzenleme de yürürlüğe girdi. Yargı Reformu Strateji Belgesi kapsamında hazırlanan yargı paketinin resmi gazetede yayınlanmasıyla birlikte yeni bir dönem başladı. Artık haber verme sınırlarını aşmayan veya eleştiri amacıyla yapılan düşünce açıklamaları suç değil. beş yılın altında ceza öngören on dört suç için Yargıtay'da temyiz yolu açıldı. Cumhurbaşkanına hakaret, suçu ve suçluyu övme, halka kin ve düşmanlığa tahrik gibi suçlarda verilen ceza, istinafın onayının ardından Yargıtay'da temyiz edilebilecek. Tutukluluk süreleri de sınırlandı. Ağır cezaya girmeyen suçlarda tutukluluk süresi en fazla altı ay olacak. Süre ağır cezalı suçlarda en fazla bir yıla, terör suçlarında ise bir buçuk yıla kadar uzayabilecek. O ay kapsamında pasaportlarına el konulanlar için de yeni bir kapı açıldı. Beraat etmeleri koşuluyla eğer İçişleri Bakanlığı da onay verirse pasaportları iade edilecek. Meslekte on beş yılını dolduran avukatlar yeşil pasaport alabilecek. Savcı üç yıla kadar hapis cezası gerektiren suçlarda kamu davası açılması da beş yıl erteleyebilecek. Örgüt suçları kapsam dışında olacak. Seri ve basit yargılama usulleri devreye sokulacak. Savcı şüpheliyle anlaşırsa duruşmasız yargılama yapılabilecek. Ha? Cinsel suç mağduru çocukların ifadeleri savcı nezaretinde özel merkezlerde uzmanlar aracılığıyla alınacak. Şüpheli ve sanık yüz yüze gelmeyecek. İnternet sitelerinde sadece sakıncalı bulunan içeriğe erişim engellenecek. Hukuk fakültesi mezunları mesleğe başlayabilmek için yeterlilik sınavına girecek. Düzenlemeler böyle. Sıra uygulamada. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, reform ancak iyi ve doğru bir şekilde hayata geçirildiğinde hedeflerine ulaşacak dedi. Evet, yargı reformu strateji belgesinde ilk adım tamamlandı. Paketle gelen yenilikler de uygulamaya girdi. girdi. Peki yürürlüğe giren paket hayatımızda neleri değiştiriyor, neleri getirdi? Bunu ben konuklarımızla konuşacağız. Türkiye Adalet Araştırmaları Merkezi Başkanı Doktor Mehmet Sarı ve Doktor Rezan Epözdemir stüdyo konuklarım olacak. Profesör Doktor Ersan Şenses Skype bağlantısıyla katılacak yayınımıza. E, Hukukçu Rezan Epözdemir yolda birazdan gelecek. Ben önce stüdyo konuğuma hoş geldiniz diyorum. Mehmet Bey ve Skype konuğuma da Ersan Şen hocamıza da yine hoş geldiniz diyorum. Ersan hocam, sizinle başlayalım. E, Skype'tan bağlandınız. Yargı paketi yürürlüğe girdi dedik. Neler var? Çok sayıda da madde içeriyor aslında. Düşünce açıklamaları ile ilgili maddeler var. Tutukluluk süreleriyle ilgili var. El konulan pasaportlar, e, seriyle basit yargılama e, ve hukuk fakültesi mezunlarının meslek sınavına girmesi gibi birbirinden bağımsız pek çok konuyu içeriyor. Sizden dinleyelim, hayatımızda neler değişecek bu paketle birlikte?
Tamam, buna tabii bir reform demek e, e, isabetli değil. Neticede değişiklikler diyebiliriz. E, yenileşme, iyileşme, e, olumlu bazı değişiklikler var. Bazıları bunu uygulama gösterecek. Reform dediğiniz zaman mesela adli kolluk teşkilatı kurulursa bu reformdur. Veya bunun yanında e, yer ve yetki güvencesi henüz hakim ve savcılarla ilgili bu pakette göremedik. Bu bir reformdur. Yani bu e, yepyeni bir e, farklı bir sistemin getirilmesidir. Burada reformdan ziyade örneğin yargılama usulleri getiriliyor. Ceza yargılaması hukukuna. İşte sizin biraz önce e, güzel özetlediniz yayının başlangıcında. Seriyle basit yargılama usulleri gibi. Burada e, tabii özellikle ceza muhakemesi kanununda önemli değişiklikler yapılacak. İşte pasaport taktikleriyle ilgili bir düzenleme var. E, yeterli olduğu söylenemez. Herkesin beklentisi sanki bu değişiklik olunca bu e, adli kontrol tedbiri dışında pasaportları ellerinden alınan, yani seyahat hürriyetleri kısıtlanan bu FETÖ P D Y döneminde özellikle kanun hükmünde kararnameler çerçevesinde çokça karşılaştık. Her ne kadar pasaport kanunu yirmi ikinci maddesinde uygulama varsa da bunlarla alakalı soruşturma, kovuşturma bitmişler. Varsa yani e, herhangi bir şekilde e, takibatı devam etmeyenler varsa bunların tekrar seyahat belgelerine kavuşabilmesinin önü açılıyor. Ama bunun dışında eğer davası dosyası devam ediyorsa kısıtlı, bunlar bakımından yol yöntem hala idari başvurular ve idari yargı yolu olarak gözüküyor. Bunu ifade etmek lazım. Bunun dışında hukuk fakülteleriyle ilgili, mezunlarla ilgili gerçekten e, yer gerekliydi bu. Yapılması lazımdı ama burada tabii bir serzenişte bulunmakta yayın vasıtasıyla isabetli olacak. Şu anda iki bin on sekiz iki bin on dokuz e, dönemine göre, yani geçtiğimiz seneden bahsediyorum, hukuk fakültelerinde seksen iki bin üç yüz yirmi iki öğrenci gözüküyor. Ve sürekli örneğin İstanbul Barosu kıymetli meslektaşlar aynı barodan birlikte o baronun üyesiyiz. Ya haftada yüzlerce yeni e, staj başvuruları bitip avukatlık e, hakkını elde eden e, hukukçular var. E, tabii e, bu hukuk fakültelerinin sayısının çok fazla olmasından, yani geçtiğimiz sene altmış yedi faal hukuk fakültesi olduğundan söz ediliyor. Hatta bunların bir kısmının hukukçu olmayan dekanları nedeniyle yüzde yirmi sekizlik kısmının dekanlarının hukukçu olmaması sebebiyle de ciddi eleştiriye tabi tutuldu. Yani o kalitenin e, sadece avukatlık Mesleği bakımından değil, hakimlik, savcılık mesleği bakımından da arttırılması için bir defa hukuk fakültelerinin rehabilite edilmesi lazım. Burada yeri gelmişken ifade etmekte fayda görüyorum. Ancak eğitimden ilaçlamalı yani muhakkak. Yani hukuk fakültesinin e, süresini beş yıl veyahut da mezunlarına sınav kurmak e, tek başına çözüm değil. Bir defa planlamanız, yani bu kadar mezuna siz iş imkanı sağlayabilecek misiniz? Örneğin avukat sayısını altmış binleri bulunduğu İstanbul ilinde. E, çünkü dünyanın en büyük barosu ve bunu da bu gidişle kimse elinden alamayacak, öyle gözüküyor. İkincisi ise yani fakülteleri açmak değil. E, siz beş profesör olmayan hukuk fakültesiyle kayıt bir yer dışarıdan e, ziyaretçi öğretim üyesi değil de daimi orada kayıtlı profesör olmadan e, on dokuz hukuk fakültesinin e, hukukçu olmayan dekanının olduğu söylendiği bir ortamda e, siz e, daha başlangıçta zaten deyim yerindeyse sınıfta kalıyorsunuz. Yani buraların rehabilite edilmesi lazım. Dolayısıyla bu anlamda getirilen sınav bir kaliteyi arttırma yönünde veyahut da işte yüksek öğretim kurumunda e, hukuk fakültelerini, adayların e, niteliğini iyileştirmede çözüm olacaksa da bunlar e, yalnız başlarda yeterli olmayacak. Buna ifade etmek istiyorum. Yani siz şunu yapamazsınız. Böyle bir cüretkarlık olmaz. Yani hukuk fakültesinden bahsediyorsanız hukuk nosyonu olan insanların orada öğretici olması gerekir. Pek tabii ki e, dekanları sadece idari hizmet yapmaz. E, aynı zamanda akademik kadrolara teşkil edip akademik hizmetlerde bulunurlar ki e, on yedi devlet üniversitesinde, iki e, vakıf üniversitesinde eğer değiştirilmişse bilmiyorum ama e, ciddi bir makaleden bu alıntıyı yapıyorum. Bir zannediyorum Çaman Gözler'in makalesiydi. Onun makalesinde çıkan sonuç bu tabii e, herkes tarafından da öğrenildi sosyal medya vasıtasıyla. Hukuk fakültelerinde bu tür sorunlar var. Ve e, yine yayınımız vasıtasıyla söylüyorum, bizim ağaç yaş eğilir misalinde hareketle bir defa hukuk e, başlangıcı dersini, temel hukuk bilgilerini, hukukun evrensel ilke esaslarını anaokullarında, ilkokullardan itibaren çocuklarımıza öğretmemiz, bu yönde bir takım eğitim faaliyetlerinde bulunmamız lazım. Yani adında hukuk olan bir dersin e, sadece üniversite sıralarında, sınıflarında değil, e, daha beşli yedili yaşlardan itibaren adalet bu hüküm temelidir dediğiniz, sokakta her yerde bugün oturduğumuz, ben bu yayında, siz orada, hepimiz bizi seyredenlerin. P biz de yani izleyen all adında hukuk olacak. Eğer adında bu kavramının olup herkese hak ve hürriyetlerin temel bilgilerini, başkalarının hak ve hürriyetlerine saygılı olmanın gereklerini anlatıp hazmedilmesini sağlayabilecek bir takım bilgilerin daha anaokullarından, ilkokullardan itibaren ağaç yaşken eğilir atasözünden hareketle verilmesi lazım. Şu önemli. Burada tutukluluk sürelerinde, tutuklulukla başımız belada. Tutuklama tedbiriyle ilgili ama hey buraya yüzünden E şöyle, çünkü tutuklama tedbiri Türkiye Cumhuriyeti'nde oldum olası bir ceza niteliğinde, yani basma kalıp sözlerle değişen gerekçelerin bile göz ardı edildiği uzun süren yargılamalarda suçsuzluk masumiyet karinesi devam ettiği halde bir koruma tedbiri, yani adaletten kaçmayı veya delil karartmayı engelleyecek bir koruma tedbiri olduğu halde dört yıl, beş yıl, altı yıl, yedi yıllık uygulamalara tabi olduğunu görüyoruz. Bu tür soru süre kısıtlamalarının faydası var. Yine kanun koyucu müdahale ediyor. Fakat zihniyetimizde sorun var bizim. Yani biz tutuklamayı toplum olarak da, hatta sosyal medya baskısıyla insan tutuklattığımız oldu bizim. Biz ceza gibi görüyoruz. Evet, tutuklama tedbirinin tatbik edilmesi gereken yerlerde şartları varsa tamam uygula, ama şartları yoksa ya adli kontrol tedbirini tatbik edersin ırkçılık ilkesi gereği ya da tutuklama tedbirini tatbik etmezsin, ama biz de yargılama uzun sürdüğü için tutuklanmadığını tamam, toplumda da böyle bir beklenti var. Dolayısıyla ben burada bir zihniyet değişikliğine ihtiyacına, e, o değişikliğe ihtiyaç olduğunu düşünüyorum ama isabetli doğrudur. Bunlar yalnız ek süreler değil. Bazı arkadaşlar bunu yanlış anladı. Zannettiler ki e, kanunda gösterilen tutuklama sürelerinin azami bu sürelerinin üstünde bir de soruşturmada tutuklama sürelerinin getirildiği gibi bir hava istebildi. Bu doğru değil. Burada kovuşturma hariç, dava açıldıktan sonra demiyorum ama soruşturma ile ilgili asliye ceza, ağır ceza ve terör suçları dediğimiz bu suçlardan dolayı yürütülen soruşturmalarda tutuklulukta azami süre sınırları getirildi. Yoksa e, kanunda zaten var olan süreleri ilave tutuklama süreleri kat'a getirilmedi. Bu herkes tarafından böyle bilinsin ve bu noktada bir takım e, eleştiriler ben tabii işittim. Bununla ilgili yazı da yazdım. E, kanun koyucunun metni ve onun gerekçesi e, ek yeni süreler getirmek biçiminde değil, net biçimde soruşturma aşamasında. Çünkü kovuşturmayı el atmamış, ona cesaret edememiş. Hala tutuklama tedbiri noktasında Türkiye Cumhuriyeti'nin biçemediği davalarda ağır cezalık suçlar bakımından sorunlar olduğu için önce kovuşturma, yani dava sırasında da bunu kısıtlayalım diye düşündüler. Fakat bunu yapmaya açıkçası daha önce böyle bir bizim tecrübemiz var. Cesaret edemedikleri için bu noktadan sarfı nazar ettiler. Şurası önemli. E, seri ve e, basit yargılama usulleri geliyor ceza yargılamasına. Yani örneğin e, iki yüz ellinci madde yeniden dizayn ediliyor bizde ceza muhakemesi kanunda. E, savcıya anlaşma durumunda, şüphelinin kabul etmesi durumunda ceza tayin etme demeyelim de ceza belirlene, hakimin tasdikine e, gerekli kılıyor ama yani hakim onaylamak kaydıyla böyle bir e, hüküm var ama bunun anayasa dokuzuncu maddede efendim e, bağımsız mahkemelere aittir yargı yetkisi. Cumhuriyet Savcısı bir yargıç, efendim işte bir hakim değil de biçimde eleştiriyor deli görüyoruz ama bu eleştiri çok isabetli olmayabilir çünkü neticede bu e, kabule bağlı, şüphelinin kabulüne bağlı olan bu usul, yani seri yargılama usulü neticede bir hakimin görüp şüpheliyi dinledikten sonra onaylamasıyla, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde pazarlık usulü dediğimiz sistemin bir benzerinin basit halinin Türkiye Cumhuriyeti'ne getirilmesi biçiminde görürüz. Basit yargılama usulü var bir de gelen yedi ama basit yargılama usulünde bazı sorunların olmadığını e, söylemek. Evet, orada sözünüzü evet zaten bir de takıyormuşsan siz tamamen cümlenizi ve basit yargılama usulünde ise sorun şu dosya üzerinden karar verme gibi bir cihette e, mahkeme giderse böyle bir usul geliyor ceza yargılaması. Tabii bunun dürüst yargılanma hakkına, efendim tanığa soru sorabilme hakkına ne kadar uygun olup olmadığı meselesi de ayrıca tartışılması gereken hususlardan birisi. Bir de basit yargılama usulünü itiraz ederseniz, eğer bu itirazı sanık yaparsa kazanılmış hakkı olmayacak. Çok enteresan. Diyor ki kendine güvenirsin, itiraz et, kendine güvenmiyorsan basit yargılama usulüyle verilen karara itiraz etme demek. Bu böyle bir e, değişik yer. Bizim e, bugüne kadar gördüğümüz sanıkların müktesep haklarının korunması ilkesinin bir anlamda göz ardı edildiği bir basit yargılama usulü biçiminde düzenlemenin geldiğini görüyoruz. Ve bu uzlaştırmanın bazı suçlar yönünden bir şekilde işte suç eşyasının satın alınması, iş ve çalışma hürriyetin ihlali, güveni kötüye kullanma gibi, yani mesele davaya dönüşmeden tarafların bir araya getirip uzlaştırmacılar vasıtasıyla anlaştırılması, Cumhuriyet ve savcıları soruşturması aşamasında böyle bir yol görüyoruz. Önemli mesele kanaatimce burada konuşulması gereken e, tabii ki garip bir yönteme geçiyoruz. O da şu, ifade hürriyetinden dolayı ceza alanların beş yıl hapis cezası sınırının aşılmadığı durumda kapalı olan temyiz kanun yolunun burada açılması, işte ama e, tartışma konularından birisiydi. E, o tartışma konusunda bu ritmi gördük. E, fakat hakaretin basit hali yok. Yani rica, burada nokta, burada değil atalım. E, çünkü Rezan Bey de geldi demiştim. O zaman da hoş geldin dostum Rezan Bey. Siz biraz soluklanın. Şimdi aynı soruları e, Mehmet Sarı'ya da sormak istiyorum. Bir tür başlık var.